Canım abi, ne haber?
İyi abi sağ ol. Siz nasılsınız?
Ne oldunuz yahu?
Ne var ne yok?
Ne oldu? Biz arkadaşız artık. Bırakalım bu işleri yahu.
Arkadaşız abi her zaman. Yeni saç modeliniz çok konuşuluyor Okan Bey.
Saç modeli niye konuşuyorsun? İnsanların işi gücü mü yok abi?
Tarz mı yaratmak istedin ya da özel bir...
Tarz da yar- yaratmak istemedim. Oyunla ilgili bir şey. Ee, bir tane Richard var, bir tane de Dracula projesi var. Yeni Dracula projesi için deniyor. Ben buradan giriyorum içeri.
Siz Dracula'yı mı oynayacaksınız efendim?
Evet.
Dracula'yı oynayacaksınız. Abi Dracula Okan Bey.
Ya. Gir bakalım. Ya tamam hadi keyfinize bakın.
Şey soralım abi, Dracula'yı oynayacağım dediniz.
Ben bir şey diyorum. Dracula yeni sezondaki proje.
Siz oynayacaksınız Dracula'yı.
Tabii tabii ben oynayacağım ama iyi, iyi bir kadrosu olacak herhalde. Onun dışında işte tiyatro işleri için falan yoksa yani niye yok?
Yazın neler yapacaksınız?
Yarın sadece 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 işle ilgiliyim.
İşletmeler Bodrum'daki Bodrum'daki işletmeler duruyor mu efendim?
Duruyor duruyor. Hadi eyvallah.
Peki tamam, iyi günler. Görüşürüz.
Kolay gelsin babacığım.
Sağ olun. Teşekkürler.
Eyvallah kolay gelsin. Ee, e, yarım kilo çorba.